Evet, bu gece 17 Ağustos 1999 depreminin 26. senesi. Tarihlere, rakamlara, saniyelere, dakikalara kazınan, yazılan ve sadece akıllarda iyi ya da kötü acısıyla kalan bir gece. Karşınızda bu işi yaparken hep 17 Ağustos 1999 depremini Gölcük'te yaşadığım, akrabalarımı kaybettiğim için hep var oldum ve var olmaya da devam ediyorum. Allah kimseye bu acıyı yaşatmasın diyoruz ama dünya buna müsaade etmiyor. Kader, yazgı buna müsaade etmiyor. Etseydi Eba Vadisi'nde oğlu Muhammed'i yanına çağıran annesi Muhammed, biliyorum üzüleceksin ama bundan sonra yolun geri kalanını bensiz yürüyeceksin evladım dedi. Hz. Muhammed daha doğmadan babası ölmüş, 6 yaşında annesini kaybetmiş, 6 evladını toprağa vermiş bir peygamber. Hani amacım buradan dinden, ondan, bundan dem vurmak da değil. Amacım sadece yüreğimden yine gelenleri size bir depremzede olarak, bir kardeşiniz, bu vatanın, bu milletin bir evladı olarak, acılı bir evladı olarak bir şeyleri aktarmak. Yani demem o ki, hani kainat peygamberi diyoruz ya, hani onun yüzü su hürmetine yaratıldı bu kainat diyoruz ya. Bir peygambere bunu yapan dünya sana, bana, size, bize neler yapmasın. Evet, 17 Ağustoslar, 6 Şubatlar, 23 Kasımlar, 12 Kasımlar, Ocaklar, Martlar, Nisanlar derken herkesin köşesinde bir yerde kazınmış bir acısı var. 17 rakamını hiç sevmem. Neden derseniz 17 Ağustos, 17 Aralık babamı kaybettiğim gün hep 17'lere denk gelmiştir. Hem belki çok ironi bir durum ama o günler böyle bir rakamı gördüm, öyle hep anımsatan yerleri vardır. Eminim sizin için de öyledir. O yüzden hani şimdi yarın çıkacaklar, bu gece çıkacaklar, saat 03.02'de işte geri sayımlar yapılacak, edilecek. Ölenler Allah gani gani rahmet eylesin hepsine inşallah. Ölenler gitti, kalanlar kaldı. 26 sene geçti 1999 depreminden bugüne dek. 6 Şubatlar oldu, Van sallandı, İzmir sallandı, Manisa sallandı, Balıkesir sallandı, Çanakkale sallandı. Maraş, Diyarbakır, Malatya, Hatay, Adıyaman, Elazığ ve birçok şehir yerle bir oldu. 26 seneden beri hiçbir şey değişmedi bu ülkede. Ve inanın değişeceğini de hiç zannetmiyorum. Herkes talan turpan bir şeyler yapmaya, doktoru, mühendisi, bakkalı, çakkalı, Ne bileyim, alsat yapıp olayı paraya dökmeye devam ettikçe ve olaylar sadece prosedürden ibaret kaldıkça, denetlemeler eksik, ne bileyim eksik kalan yerlerde parayla tamamlandıkça bu ülkede kolay kolay bir şeyler değişmeyecek. Hani hep diyorum ya, birilerini suçlayacağımızda önce suçu kendimizde aramalıyız diye. Ne kadar doğruyuz, ne kadar dürüstüz, ne kadar gerçekçiyiz diye. Olaylar sadece canımızı yaktığında bazı şeyleri anlıyoruz ama o da iş işten geçtiğinde kalıyor akıllarda. Neyse, sözü fazla uzatmayacağım. Amacım kimsenin yarasını deşmek değil. Zaten yaram fazlasıyla hala taze. 26 seneden beri sol tarafımda saklı. Size demek istediğim, bir depremzede olarak yaşayan var, yaşamayan var, hisseden var ya da hissetmeyen var. Dünya var oldukça bu depremler devam edecek. Ama bu akıl, bu fikir, bu ne bileyim adını ne koyarsanız koyun, dalavereyle, yalanla, dolanla, hırsızlıkla, arsızlıkla devam edersek daha 17 Ağustoslar, 6 Şubatlar yaşanır, gelir geçer. Gidenler toprağa saklanır, acılar toprağa saklanır ama kalanlar ya unutur ya da o acıyla bir günde bu dünyadan çekip gider. Dünya kısacık bir yer. Kalana cennet ya da cehennem. Onu bilemem. Ama arkadaşlar, hani demek istediğim şey şu. Ne olursanız olun, kim olursanız olun, ne yaparsanız yapın, işin özünde yaptığınız işin, tuttuğunuz takımın, ne bileyim inandığınız dinin, adını ne koyarsanız koyun, ahlak olmadıktan sonra bizi daha çok depremler yıkıp geçecek. Altında kaldığımız enkaz gerçekten çok büyük bir enkaz. Umarım bu enkazla bir an önce çıkarız. Yoksa her güne sığdırılmış bir acıyı tekrar tekrar yaşayıp, tekrar tekrar tazeleyip, tekrar tekrar unutup, rafa kaldırıp bir sonraki gün gelene kadar, bir sonraki sene gelene kadar yaşamaksa adını yaşamak koyun. Çalışmaksa çalışmak, çarpmaksa çarpmak, çırpmaksa çırpmak, öyle bu düzen gelir geçer. Allah bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Deprem çok acı bir şey. Fazla konuşmak istemiyorum. Öyle hani burada çıkıp sulu gözlük de yapmak istemiyorum. Acımı kendimle beraber baş başa yaşayayım ama Emin olun şuna. Hani deprem araştırmacıymışım, işte altılık deprem olmuş, dörtlük deprem olmuş. Ne kadar bilirsen bil, ne kadar ilim sahibi olursan ol. Eğer taşıdığın vicdan gerçekten vicdansa inanın bana Allah biliyor, siz bilseniz bilmeseniz de olur. Böyle dört buçukluk, beşlik, dörtlük neyse hani farklı farklı yerlerde haberlerde hani 4,5 büyüklüğünde Sındırgı'da bir deprem oldu. 6.1 büyüklüğünde deprem oldu. İşte 3.9 büyüklüğünde deprem oldu. Orada o insanların karıştırmasını, koşturmacısını, aziyetini gördükçe gerçekten hep ağlarım. Gerçekten aciziz. Gerçekten kocaman bir hiçiz. Gerçekten bu dünya öyle çalıp çırpmaya, yalan atmaya, insanı yaralamaya, insanı zan altında bırakmaya değmeyecek bu dünya. Bu dünya gerçekten gelip geçici bir dünya. Asıl yurt ahiret yurdu diyor Peygamber Efendimiz. Rabbim asıl yurdumuzda inşallah bizleri rahat erdirir. Hani varmış, yokmuş, susuzlukmuş, depremmiş, yangınmış, selmiş. Bunlar hep bu dünyanın yaşayacağımız şeyler aslında. Bakmayın dünyaya dalıp gittiğimiz için bazı şeyleri öyle kolay kolay unutuyoruz. Bakmayın dünya hevesleriyle böyle uğraştığımız için, o meşgaleye daldığımız için elimizden oyuncağımızı aldıklarında, elimizden paramızı aldıklarında, elimizden telefonu aldıklarında ya da elimizden gün gelir deprem olduğunda sevdikleri aldığımızda hep böyle bir isyan içine giriyoruz. Aslında insan zaten nisyandı, insan unutandı. Unuttuğumuz için de her şeyi çok çabuk kaldırıp bir kenara koyabiliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Amacım kimseyi burada kırmak, üzmek değil. Ama amacım klişeleşmiş, saçma salak, üç satırlık işte rahmetle anıyoruz. İşte öyle yapıyoruz. 03 02, 45 saniye muhabbetleriyle klişenin dışına çıkmaktı. Hep böyleyim, hep böyle de olacağım. Allah da böyle canımı alsın inşallah. Allah kimseyi vicdandan, merhametten ve insanlıktan ayırmasın diyorum. Hepinizi en güzeli, en hayırlıya, en emin olan Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı geceler.